Arkadaşlar ben Salih. Bugün sizlerle birlikte Yalnız Kurt oynayacağım. Bugün Furkan yok. Niye? Çünkü tek çekiyorum şu an. Furkan eve gitti. Şimdi başladık. Hızlı girer inşallah. Hızlı girdi. Adam seçiyor. Hemen bekleyelim. Adam ne seçecek? Dragon. Sarar. Belki sarar. Ses Ömer'den geliyor. Haberiniz olsun. Çok güzel tokatladık adamı. Tamam, biz bunu aldık. Biz bunu hallederiz.
Geldiği zaman duvarları yumrukluyor.
Tokatladık. Finish. Easy peasy'sin sen. Easy. Çok basit ya. Ben bunu 5-0 yaparım. Hatta 4-0. 4'te bitiyor değil mi lan? Mini Uzi ile alayım ben bunu. Ben bunu Mini Uzi ile alacağım bu arada. Çünkü basit. İnşallah alırız.
Bize söylemese de anne ben hastayım, beni doktora götürün demese bunda da bir şey yok. Normalde sokaktaki birçok insan zaten Uğur'dan beter. Anladın mı?
Yandan çıktı. Pusu kurmuş. Ne güzel gidiyordu, pusu kurmuş ya. Hayın vutkasız. Dur ben oraya bomba atacağım, bir dahakine gidemeyecek. Ezik. Hadi git lan oraya.
Ta 2 sene önceydi, biz sene yeni yanıya gelmiştik. Pandemide her yer kapalıydı. O zaman işte yeni başlamıştı. Biz hani o gün bir yere özel muayenehaneye gitmiştik. Ben dışarıda beklemiştim.
Hadi yallah. Lobi. Arabik. <laughs> Lobi. Güzel. Tokat show. AVM seçsene bir tane. AVM'de de tokattım. Seçemiyorum ki ben. Tokat show. Çok güzel tokatladık.
Doktor izin verdi, çalışmasına izin verdi.
UMP ile AVM. Tamam. Yakınıma girerse UMP oynayacak. Ben AVM oynayacağım için şu an yakınıma girmesine çok izin vermemeye çalışacağım. O yüzden şöyle şöyle bir şey yapacağım. Tokat show. Vallahi de tokatladık.
Hadi yemekler sonra.
Yallah labi. Çok basit bir şekilde tokatladık. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.